Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizinle çevremizdeki ışık ve sesleri tanıyacağız. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Peki biz bu ünitede neler öğreneceğiz? Işığın görmedeki, sesin işitmedeki rolünü fark edeceğiz. Çevremizdeki doğal ve yapay ışık kaynaklarının neler olduğunu keşfedeceğiz. Çevremizdeki sesleri fark ederek bunları doğal ve yapay ses kaynakları şeklinde sınıflandıracağız, ayıracağız. Görmeyi sağlayan duyu organımızın göz olduğunu biz duyu organlarımızı anlatırken öğrenmiştik. Peki, gözümüz cisimleri görmek için neye ihtiyaç duyar? Biliyor muyuz? Peki bununla ilgili bir deney yapmıştım. Size bunu da göstereyim. Bu deneyde şimdi kutunun içerisinde bir oyuncak var. Bu oyuncağı görebiliyor musunuz? Şu an bu oyuncağı göremiyorsunuz değil mi? Peki ışığı açalım. Evet, orada bir oyuncak olduğunu gördünüz. Biraz daha yaklaştırdığımda o oyuncağın Hello Kitty oyuncağı olduğunu fark etmiş oldunuz. O zaman gözümüzü kapattığımızda ya da bulunduğumuz ortamda ışık olmadığında etrafı göremeyiz. Karanlık ve aydınlık etkinliğinde kutu içerisinde karanlıkken oyuncağımızı göremedik. Peki ışığı açtığımızda ise oyuncağımızı rahatlıkla görebildik. Buradan yola çıkarak görme olayının gerçekleşmesi için ışığın gerekli olduğu sonucuna ulaşabilir miyiz? Evet, kesinlikle ulaşabiliriz. <clears throat> Peki evimizi geceleri lamba kullanarak aydınlatırız. Böylece ortamdaki cisimleri rahatlıkla görebiliriz. Videoda gördüğünüz gibi. Lambayı açtığımızda oradakini görebiliyoruz. Kapattığımızda ise görmekte zorlanıyoruz. Peki sürücüler ise geceleri yolu görebilmek için arabanın farlarını açarlar. Niye? Önlerini görebilmek için değil mi? Peki. Geceleri sokakta yürümek için sokak lambasıyla aydınlatılmış yerlerdeki varlıkları daha rahat görebiliriz. Eğer ışığın olmadığı bir sokaktan gidiyorsak insan korkarak gider çünkü önünde ne olduğunu göremeyiz değil mi? Yine ışığın bize faydasını görmüş olduk. Peki ışık kaynağı nedir? Gündüzleri etrafı aydınlatan güneş ve geceleri gördüğümüz yıldızlar etrafa ışık yayarlar. Yanan bir mum, odamızdaki lamba, kullandığımız bir el feneri ışık yayarak çevreyi aydınlatır. Çevresine ışık yayan bu varlıklara biz ışık kaynağı adı veriyoruz. Işık kaynakları ikiye ayrılıyor. Bir tanesi doğal ışık kaynağı, diğeri de yapay ışık kaynağı. Biz doğal ışık kaynaklarından başlayalım.
Işık kaynaklarının bazıları kendiliğinden ışık üretir ve yayar. Bu tür ışık kaynaklarına biz doğal ışık kaynağı adı veriyoruz. Yani doğada kendiliğinden oluşan ışık kaynaklarına biz doğal ışık kaynakları diyoruz. Bunların birincisi güneştir ve en büyüğüdür. Güneş en büyük doğal ışık kaynağıdır. Biliyorsunuz ısı ve ışık kaynağı aynı zamanda. Yıldızlar kendiliğinden ışık üretip yaydığı için doğal ışık kaynaklarına örnek verilebilir. Yine şimşekler, yıldırımlar, bunlar da doğal ışık kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Yandaki videoda da görmüş oldunuz. Geceleri ışık saçan ateş böcekleri kendiliğinden ışık üretir ve yayarlar. Videosunu yanda görüyorsunuz. Bu ateş böceğinin ışığı yine doğal ışık kaynağıdır. Yapay ışık kaynakları ise insanların ürettikleri farklı ışık kaynakları vardır. Bunlara yapay ışık kaynakları adı verilir. O zaman insanlar tarafından yapılan ışık kaynağı diyebilir miyiz? Bakın yapılan dediğimiz için yapay ışık kaynağı diye bunu adlandıracağız. Bunlardan birincisi ampul. Diğer bir ışık kaynağı mum. Yapay ışık kaynağı insanlar tarafından yapılmış. Yine deniz feneri insanlar tarafından yapılan yapay ışık kaynaklarından bir tanesi. Gaz lambası, araba farı. Peki çevremizde gördüğümüz her şey ışık kaynağı mı? Bazen ışık kaynağı gibi göründüğü halde ışık kaynağı olmayan varlıklar var. Bunlara dikkat dikkat diyeceğiz. Bazı cisimler ortamda başka ışık kaynakları olduğunda ışık yayıyormuş gibi görünür. Ancak bunlar bir ışık kaynağı değildir sevgili çocuklar. Ve en çok karıştırılanlardan bir tanesi de bu videoda gördüğünüz ay. Çocuklar, ay bir ışık kaynağı değildir. Geceleri gökyüzüne baktığımızda ayı ışık kaynağı gibi görürüz. Ancak ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten gelen ışığı etrafına yaydığı için parlak görünür. Ama bir ışık kaynağı değil. Aynı şekilde ayna da bir ışık kaynağı değildir. Bazen aynaya ışık yansıdığında o bize o ışığı yansıtır. Sanki ışık aynadan geliyormuş gibi görürüz. Ancak ayna bir ışık kaynağı değil. Yine ay gibi ışığı yansıtma özelliği olduğu için böyle görülür. Ayna da bir ışık kaynağı değildir.
Peki araçlarda genelde arıza durumlarında böyle belli mesafeye reflektör koyarlar. Bu da arkadan gelen araçların farları, ışıkları vurduğunda yansır ve sanki bir ışık kaynağıymış gibi görünür. Reflektör de bir ışık kaynağı değil, yine yansıtıcı özelliği olan bir cisimdir. Bunu da bilelim. Bunun yanında alüminyum folyo yine ışık kaynağı olmadığı halde ışık kaynağıymış gibi görülebilir. Parlak kaşıklar, kaşık gibi metaller de ışık yansıtabilir ama bir ışık kaynağı değildir. Konumuz ses. Yaşamımızda farklı sesler duyarız. Evdeki araç gereçlerin sesi, okuldaki zilin sesi, ormandaki kuşların ötüşü, ağaç yapraklarının hışırtısı, suyun sesi, gök gürültüsü ve daha pek çok ses duyduğumuz seslere örnek olarak verilebilir. Örneğin kuşların sesi, kuşlar öterek bize seslerini çok da güzel bir ses. Yine köpekler havlayarak, kediler miyavlayarak, insanlar gülerken, ağlarken, konuşurken farklı sesler çıkarabilirler. Tren, uçak, vapur gibi araçlar çalışırken ses çıkarırlar. O zaman buna göre her sesin bir kaynağı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Ses çıkaran varlıklara ses kaynağı adı verilir. Durgun bir suya taş attığımızda su yüzeyinde halkalar oluştuğunu görürsünüz. Videoda olduğu gibi. Ses de aynı bu şekilde halkalar halinde etrafa yayılır sevgili çocuklar. Sesleri duymak için işitme duyumuzu kullanırız. Bu sayede ses kaynağının yerini, kaynağın bize yaklaştığını ya da bizden uzaklaştığını tahmin edebiliriz. Korna sesi duyduğumuzda sesin geldiği yöne doğru bakarız. Biri bize seslendiğinde onun yakında mı yoksa uzakta mı olduğunu anlayabiliriz. Hareket eden bir ses kaynağı bize yaklaşırken duyduğumuz ses artar. Bizden uzaklaşırken ise ses azalır. Bu nedenle duyduğumuz sesin artmasından ses kaynağının bize yaklaştığını anlayabiliriz o zaman. Peki ses kaynakları kaça ayrılır? Yine ses kaynakları da doğal ses kaynakları ve yapay ses kaynakları olarak ikiye ayrılır. Doğal ses kaynaklarını tanıyalım. Çevremizde bazı sesler doğaldır. İnsan, kuş, kedi gibi varlıkların sesleri, bu sesi, su sesi, rüzgar sesi, gök gürültüsü ve yağmur sesi doğal seslerdir. Doğal sesleri üreten varlıklara da doğal ses kaynakları denir. Bunlara örnek verecek olursak doğal ses kaynaklarına Ses kaynağıdır. Yine videoda kuş seslerini duyuyorsunuz, yaprakların hışırtısını duyuyorsunuz. Bunların hepsi doğada kendiliğinden ortaya çıktığı için biz buna doğal ses kaynakları diyoruz. Hayvanların sesleri de doğal ses kaynaklarıdır. Örneğin videoda bir aslan sesi duyuyorsunuz. Bu doğal ses kaynağıdır. Yine diğer hayvanların çıkardığı sesler de doğal ses kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Yine doğada şelale gibi, dalga gibi, deniz dalgası gibi, akarsuyun sesi gibi sesler de doğal ses kaynaklarına örnek olarak verilebilir sevgili çocuklar. Aynı şekilde gök gürültüsü sesi de doğal bir ses kaynağıdır. Aynı zamanda işte yağmurun yağması, o çıkardığı sesler de doğal ses kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Peki yapay ses kaynakları nedir? Müzik aletlerinden çıkan sesler, evimizdeki araç gereçlerin sesleri, taşıtların sesleri, radyo ve televizyonların çıkardığı sesler yapay seslerdir. Aslında insanlar tarafından yapılmış olan cihazlardan gelen sesler değil mi? Bu sesleri çıkaran kaynaklara yapay ses kaynakları adı verilir. Yapay ses kaynakları insanlar tarafından üretilir. Evet, altını çizmemiz gereken yer insanlar tarafından üretilen seslere de biz yapay ses kaynakları diyoruz. Bunlara örnek olarak radyo ve televizyonlar örnek olarak verilebilir. Araç, araba, yani otobüs, tren, bunlara örneklendirebilirsiniz daha fazla. Otomobil yapay bir ses kaynağıdır. Zil yine yapay bir ses kaynağıdır. Çalar saatten gelen ses yine yapay ses kaynağına örnek olarak verilebilir. Peki sesin işitmedeki rolü nedir? Sesi işitmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. Yani yüksekliği. Fısıltı halinde konuşan bir insanın sesi, kitabın sayfasını çevirirken çıkan ses, şiddeti düşük seslerdir. Biz bunu duymakta zorlanırız. Taşıtların, jet motorlarının, gök gürültüsünün sesi ise yüksektir. Düşük şiddeti olan sesleri duymakla zorlanırken yüksek şiddetteki sesleri ise daha rahat duyabiliriz. Çevremizdeki seslerin hepsini işitemeyiz. Aslında Allah'ın insanlara vermiş olduğu çok büyük bir özelliklerden bir tanesi bu. Çevremizdeki seslerin hepsini işitemeyiz. Düşünsenize, yani yerde bir karınca gidiyor ve siz gece uyurken onun ayak sesini duyuyorsunuz. Yani uyuyamazsınız. Ya da dünyanın dönüş hızı saatte 1670 kilometre hızla gidiyor. Yani biz yanımızdan 200-300 kilometre hızla giden bir aracın sesini duyduğumuzda çok büyük rahatsızlık duyarken 1670 kilometre hızla dönen dünyanın sesini duyamıyoruz çok yüksek olduğu için. Allah aslında çok güzel bir özellik vermiş insana. <clears throat> Örneklendirelim. Yarasanın uçarken yön bulmak için çıkardığı sesi duyamayız. Köpekleri eğitmek için kullanılan özel düdükler var. Bunların sesini işitemeyiz. Bunun yanı sıra bazı canlılar insanların işitemediği şiddetteki sesleri duyabilirler. <coughs> Örneğin köpekler, balina, yarasa, yunus bu canlılara örnek olarak verilebilir. Yine tıp alanında kullanılan ultrason cihazları insan kulağının işitemediği seslerden yararlanılarak geliştirilmiştir. Bazı hastalıkların tespit edilmesinde bu cihazlar kullanılmaktadır. Yine görsellerde gördüğünüz gibi böyle inşaat alanları, tamirat alanları, çocukların çok gürültülü olduğu ortamlarda yüksek şiddetteki sesler kulak sağlığına zarar verebilir sevgili çocuklar. Ses şiddetinin yüksek olduğu ortamlarda uzun süre bulunduğumuzda kulağımız zarar görebilir. Bunun sonucunda işitme kaybı ortaya çıkabilir. Sizin için örnek verecek olursak çok yüksek sesle kulaklıkla müzik dinlemek de yine kulağınıza zarar verebilir sevgili çocuklar. Günlük hayatta da inşaat alanları, trafiğin çok yoğun olduğu yerler insan kulak sağlığına zarar veren ortamlar diyebiliriz. Peki bu inşaat alanlarında çalışan ya da böyle gürültülü ortamlarda çalışan insanlar ne yapıyorlar? Ses şiddetinin yüksek olduğu havaalanı, inşaat alanları gibi ortamlarda çalışanlar fotoğrafta gördüğünüz gibi kulaklarını korumak için kulaklık takarlar. Bu şekilde de yüksek sesin şiddetinden kulaklarını korumuş olurlar. Bu şekilde konumuzu bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.